Bazen şampiyonluk bir kemerden fazlasıdır. Sonny Liston çocuk yaşta dayakla büyüdü, hapishanede boksu öğrendi ve ringlerde korkunun ta kendisine dönüştü. Floyd Patterson'ı iki dakikada paramparça etti. Dünya ağır sıklet şampiyonu oldu ama herkes onu yuhaladı. Sonra karşısına genç Cassius Clay çıktı. Yani ileride Muhammed Ali olacak o genç delikanlı. O gece boks tarihinin en büyük savaşlarından biri başladı. Ama şampiyonluk kemeri bile onun üzerine yapışan azılı suçlu damgasını silemedi. Bugün sizlere ringlerin en korkutucu, en gizemli ama aynı zamanda en yalnız şampiyonun hikayesini anlatacağım. bin dokuz yüz otuz yılında Arkansas'ta derme çatma bir çiftlik evinde beslenmesi gereken bir sürü çocuk, yaşlı bir baba ve bir kadın var. Yeni bir çocuk doğuyor. Adını Charles koyuyorlar. Anne bu istenmeyen çocuktan sonra pes ediyor. Charles elli yaşındaki babanın şefkatsiz eline kalıyor. Baba yemek masasına gelebilen çocukları çalışmaya yolluyor. Charles okul yüzü görmüyor. Pamuk tarlalarında büyüyor. Yediği dayaklarda yanına kar kalıyor. Bir gün canına tak ediyor. Charles sabah erkenden uyanıyor. Başkasına ait olan cevizleri satıyor. Kazandığı parayla Saint Louis, Missouri'ye tek kişilik bir bilet alıyor. Amacı belli. Charles annesinin yanına gidecek ve hayatı daha güzel olacak. Ama olmuyor. on üç yaşındaki Charles annesinin yanında okula gitmeyi denedi. Tarladakinden farklı bir hayatı vardı ama farklılaşan sadece yaşadığı zorluklar oldu. Çalıştı, ne bulduysa satmaya çalıştı. İri kıyım bir çocuktu. Çalıştığı yerlerde bolca kavga ediyordu. Son içinde haftalık on beş dolara tavuk temizledi. on altı yaşına geldiğinde marketlerden yiyecek aşırıyordu. Günler geçtikçe cüssesi gibi işlediği cürümlerin boyutları da değişti. otuz ikilik revolverla bir soygun yaptı. yirmi dakika sonra bir başka yeri soydu. Sarı gömlekli Charles'ın hasılatı otuz yedi dolardı. Bu paranın bir işine yaramayacağının farkındaydı. Farkında olmadığı diğer şey polislerin sarı gömlekli haydutun peşinde olduklarıydı. Yakalandı. Missouri devlet hapishanesine çekmek üzere beş yıllık bir ceza aldı. Charles hapishaneye sokakta kavga eden bir adam olarak girdi. Üç öğün yemek, spor programı ve hücre arkadaşı Sam Eveland'ın boks dersleriyle hayatı değişti. Eveland boks geçmişi olan bir araba hırsızıydı. Dediğine göre Liston alfabeyi öğrenmekte zorlanıyor ama gösterilen boks hareketlerini akşamına ezberliyordu. Hapishanenin vaizi Rahip Stephens da Liston'ın boks yeteneklerini fark etti. Thurman Wilson adında yerel bir boksör ile maç ayarladı. Maç devam ederken Wilson, "Beni buradan çıkarın yoksa bu herif beni öldürecek" deyince Liston'ın geleceğinin boks üzerine kurulacağı anlaşılmıştı. Charles bir sokak kavgacısı olarak girdiği hapishaneden Rahip Stephens'ın yardımıyla iki yıl sonra bir boksör olarak çıktı. bin dokuz yüz elli iki yılında Sonny Liston özgürdü. Stephens'ın sözüyle boksun içinde kaldı. on bir aylık bir amatör kariyerinin ardından ilk profesyonel sözleşmesini imzaladı. İlk maçı otuz üç saniye sürdü. Antrenörü Johnny Tocco'nun deyimiyle Sonny Liston bir ölüm makinesiydi. dokuz maçlık seriden sonra Marty Marshall'a kaybetti. yirmi dokuz maç sonra alacağı yenilgi nedeniyle Marshall mağlubiyeti kimsenin umrunda olmadı. Zaten o maçtan sonra yenilgisiz bir knockout canavarına dönüştü.
Ringdeki şanı artarken kötü şöhreti peşini bırakmadı. Polisler tarafından olağan şüpheli olarak görülüyordu. Sürekli aranıyordu. Polise vurmaktan dokuz ay ceza aldı. Artık Saint Louis'te kalamayacağı aşikardı. Boksörlerin şehri Philadelphia'ya taşındı. Eski menajeri iflastaydı. İnsanlar onu cahil bir vahşi olarak görüyordu. Pek fazla kendisini anlatmasına imkan verilmiyordu. Sürekli yanlış anlaşılan ve bu yanlış anlamalar neticesinde başına sürekli kötü şeyler gelen bir film karakteri gibiydi. Philadelphia'da da polis peşini bırakmadı. Eski bir hükümlü olduğu için ön yargıları bir türlü kırılmıyordu. üç ay bokstan men edildi. Ön yargıların gerçekçi temelleri de vardı. Sonny Liston o dönem boksun en önemli unsurlarından birisi olan mafyaya yakın bir adamdı. John Vitale ile olan ilişkisi kanun adamlarını rahatsız ediyordu. Frankie Carbo Liston'ın arkasındaki adamdı. Tehditle haraç almaktan uzun bir hapis cezasına çarptırılmıştı. Ama hala Liston'ı dövüştüren adam oydu. Aslında bin dokuz yüz elli altıda özgür kaldığında Liston'ın çok fazla seçeneği yoktu. Ya cahil bir adam olarak çok zor şartlarda karın tokluğuna çalışacak ya da yasa dışı adamların yardımıyla dövüşüp daha düzgün bir hayat sürecekti. Mafya bazı boksörleri bahis için, bazılarını da dünya şampiyonu yapıp nam salmak için istiyordu. Sonny Liston ikinci gruptandı. Onda dünya şampiyonu olacak potansiyel vardı. dokuz yıl boyunca bir maç bile kaybetmedi. Floyd Patterson ile dünya şampiyonluğu için ringe çıktığında yirmi altı maçtır yenilgisizdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin ikiye bölündüğü ünvan maçı boksun Kırmızı Pazartesi gecelerinden biriydi. Ünvanın sahibi Floyd Patterson, beyaz Amerika'nın kendi şampiyonu olarak görmek istemediği Charles Sonny Liston karşısında tıpkı Deontay Wilder karşısına çıkan Dominic Breazeale, Gennady Golovkin karşısına çıkan Kell Brook ya da Mike Tyson karşısındaki Michael Spinks gibi çaresizdi. Floyd Patterson ilk gong'dan itibaren bir kabusun içinde gibiydi. Adeta rüyasında bir boşluğa düşüyor, kendi düşüşünü uzaktan bir başkası gibi izliyordu. Kemeri avuçlarının içinden kayıp giderken elinden bir şey gelmiyordu. Uykusunda üzerine gelen canavardan kaçmaya çalışıyor ama ayakları gitmiyordu. Maç başladıktan iki dakika altı saniye sonra Floyd yerdeydi. Liston kimsenin ona vermek istemediği ünvanı tartışmaya mahal vermeden söke söke almıştı. Kimselerin duymak istemeyeceği uzun bir öyküsü var. O dönem daha sonra altmışlarda kapanacak olan Nugget dergisi için yazan gazeteci James Baldwin, Sonny Liston hakkındaki düşüncelerini yazarken bu cümleyi kurmuştu. Bu uzun öyküyü dinlemek insanların kafasındaki Sonny Liston imajını değiştirebilirdi. Ona merhamet gösterebilirler. İşlediği suçların çocukluğundan itibaren yaşadığı acımasız hayatın bir sonucu olduğunu akıl edebilirlerdi. Oysa insanlar bunları düşünmek istemiyordu. Toplum Sonny Liston'ın azılı bir hükümlü olarak hafızasına kodlamıştı. Bunu değiştirmek istemiyordu. Kötü adam rolünü oynayacak birisine ihtiyaç vardı. Boks bir kovboy filmi gibiydi. Bir boks maçı seyirciler için iyi ve kötü arasındaki amansız mücadelenin kanvas üzerinde ipler arasında ete kemiğe bürünmüş tezahürüydü. Para vererek izleyecekleri bu gösteride kazananın kendi yarattıkları iyi olmasını istiyorlardı. Unuttukları şey ise izledikleri şeyin bir film olmadığı, aksine hayatın ta kendisi olduğuydu. Sonny Liston yıllarca sillesini yediği zalim dünyanın acısını o gece onu yuhalayan insanlardan çıkardı. Floyd Patterson o gün sadece bir figürandı. Liston o maçta yaşayamadığı çocukluğuna, gözlerine giremediği A B D basınına, sevgisinden mahrum kaldığı babasına karşı bir zafer kazandı. Norman Mailer'ın aktardığına göre A B D başkanı dahil herkes Floyd Patterson'ın Liston'ı yenmesini istedi. Çünkü Floyd bir adamın hem başarılı hem de güvenilebilir olduğunu kanıtlamıştı. Sonny Liston ise eski bir mahkumdu. Duruşuyla bile etrafına korku salıyordu. Mike Tyson'a kimle ringe çıkmak istemezsin diye sorduklarında verdiği cevap Sonny Liston'dan başkası değildi. Oluşturduğu korku iklimi aynı ölçüde kendisine saygı duyulmasını sağlamıyordu. Kemeri aldıktan sonra dahi kendisinin kim olduğunu hatırlatması gerekiyordu. Maçtan sonra soyunma odasına gelenler Liston'ın şu sözüyle duraksadı. "Orada durun bakalım. Karşınızdaki kişi dünya ağır sıklet boks şampiyonu Sonny Liston'dır. A B D başkanına nasıl davranıyorsanız öyle davranın," dedi. David Remnick'in aktardığına göre Sonny'ye dair en güzel şey eşi Geraldine'di. Korkulan adam Sonny eşinin yanında kibar bir adama dönüşüyordu. Geraldine hayatlarını boksa borçlu olsalar da kocasının dövüşmesini istemiyordu. Eşi, belki paramız olmazdı ama o zaman paramız olduğunda nasıl bir hayatımız olacağını da bilmezdik diyerek bokstan gelen parayı istemediğini ifade ediyordu. Sonny Liston'ın yaptıklarından pişman olduğunu, her akşam bu konunun gündeme geldiğini ve eski günlerin temcit pilavı gibi sürekli gündemde tutulmasının sorumlusunu boks sayesinde Sonny'nin elde ettiği kötü şöhret olduğunu düşünüyordu. Sanki onun kötü olması yazarların istediği bir şeydi. Ondan iyi olmasını istemek Sonny Liston'ın iyi olmasından daha çekiciydi. Sonny'nin iyi olmasına fırsat verilmesi kimsenin işine gelmiyordu. Şampiyon olup değiştiğini ispatlamak en büyük isteğiydi. Sonny Liston hayatına bir şampiyon olarak devam ederken ne Beyaz Saray'dan bir davet aldı ne de Philadelphia'ya döndüğünde bir karşılama oldu. Bunun yerine Floyd Patterson ile rövanş maçı ayarlandı. İkinci maç Las Vegas'ta yapılacaktı. Sonny Liston bu maç hakkındaki sorulara izlemenize değmeyecek bir maç, İlk seferinden farklı olmayacak diyordu. O dönem ünvanın peşinde olan genç bir adam da Las Vegas'a gelerek bu maçı yerinde takip etti. Çenesi düşük, eskiler tarafından palavracı olarak görülen bu delikanlının adı Cassius Clay'di. Las Vegas'ta boy gösterip ünvan maçına aday olduğunu herkese duyurmak istiyordu. Laf cambazı ve gevezenin tekiydi. Liston'ın kumar masasına yaklaşarak zar atmayı bile beceremiyor, şuna bakın sözleriyle insanların ilgisini çekmeyi başardı. Liston da ardı ardına kaybediyordu. Cassius Clay ileri giderek şu koca ayıya bakın, doğru yaptığı bir şey yok diye bağırdı. İşte o an Sonny elindeki zarları bir kenara atıp Clay'in yakasına yapıştı. on saniye içinde oradan defolmasını yoksa dilini koparıp kıçına sokacağını kendi üslubuyla anlattı. Cassius Clay usulca uzaklaştıktan sonra yine oyun masalarının çevresinde dolaşmaya başladı. Liston Clay'i tekrar yakalayıp bu sefer yüzüne sağlam bir şamar vurdu. Clay'in ödü patlamıştı. İkinci Floyd Patterson maçı birkaç saniye daha uzun sürdü. Asıl olay maçtan sonra yaşandı. Clay kumarhanedeki olayı unutmuş gibi ringe daldı. Mikrofonu eline alıp "Şuradaki büyük suratsız ayıyı bana getirin, onu istiyorum" diye bağırmaya başladı. "Şampiyon benim, Liston serserinin teki" diyordu. Üstüne de sekizinci roundda Liston'ı knockout edeceğini iddia etti. Liston antrenörüne "Şu manyağı görüyor musun? Neler yapıyor? Sıradaki o" dedi. Bir muhabir Liston'a Clay'i ne kadar sürede yenebilirsin diye sordu. Liston, iki round yeterli olur. Bir buçuk roundda onu yakalayıp yarım roundda da döveceğim" dedi. O zamanki Clay bir şimşek gibiydi. Onu yakalamanız mümkün değildi. Onu sadece bir saniyeliğine görebilirdiniz ve şanslıysanız üstünüze düşmezdi. Sonny hiçbir zaman Clay'i yakalayamadı. Sonny Liston kaybettiği iki Cassius Clay maçından sonra kariyerine devam etti. İkinci maçta Cassius Clay Muhammed Ali olmuştu. Meşhur hayalet yumruk bu ikinci maçta atıldı. Birçoklarına göre ikinci maç önceden ayarlanmıştı ve Liston bilerek yerde kalmıştı. Spor tarihinin en özel fotoğraflarından birisi de bu anda ortaya çıktı. Liston yerde yatarken Ali ona "Kalk" diye bağırıyordu. Liston bir yıl aradan sonra beş yılda on altı maça daha çıktı. Tüm maçlarını kazansa da bir daha ünvan maçına çıkma şansı olmadı. Kariyerinin son maçını Rocky filminin ilham kaynaklarından Chuck Wepner ile yaptı. Tek taraflı geçen maçı teknik nakavtla kazandı. Bu maçı kazandığında resmi kaynaklara göre kırk yaşındaydı. Wepner maçından sonra yeni bir maç için görüşmelere başladı. Ama ne yazık ki Liston'ın hayatında bir daha yeni bir şey hiç olmadı. beş Ocak bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Sonny Liston Las Vegas'taki otel odasında eşi Geraldine tarafından ölü bulundu. Ölüm nedeni bugün dahi tartışılan bir konu olarak gizemini koruyor. Polis iğneden korkan Liston'ın aşırı doz nedeniyle hayatını kaybettiğini söylerken bazı kesimlere göre mafya ile ilişkisi Liston'ın sonu oldu. Sonny Liston ringlerde rakiplerini yere serdi ama hayatın kendisine attığı yumruklardan asla kurtulamadı. O, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın bile görmek istemediği, gazetecilerin kötü adam ilan ettiği, halkın asla kucaklamadığı şampiyondu ve sonunda Las Vegas'ta bir otel odasında hala tartışılan gizemli bir ölümle noktalandı hikayesi. Ama geriye kalan sadece şu gerçek: Sonny Liston ringlerde korku salan bir dev olsa da aslında en çok kendi yalnızlığıyla dövüşen bir adamdı. İşte bu yüzden Sonny Liston'ın adı hala boks tarihinin karanlık sayfalarında yankılanıyor. Eğer bu hikaye seni de etkilediyse ringlerin unutulmaz efsanelerini keşfetmek için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda başka bir boks efsanesinin bilinmeyen hikayesinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.